İnsan eğer düşünürse, eğer kabiliyet insanın özüne, mayasına verilen bu düşünme kabiliyetini çalıştırırsa, dinsiz olmasına imkan ve ihtimal yoktur. Nitekim Rabbimiz şu ayet-i kerimede Araf suresinin 179. ayetinde bu gerçeği şöyle ifade ediyor. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır. Kalp. Kalp dediğimiz biliyorsunuz bir organ var. Kalbimiz. Onların kalpleri, Arapça bir kelime zaten kalp kelimesi. Türkçe bir kelime değil kalp. Bunun çoğulu da kulüp diye geçiyor. Kalpler demek. Onların kalpleri, yani inkarcıların, dinsizlerin, ateistlerin kalpleri vardır. Kalp namında bir organları vardır. Fakat o organı işletmedikleri için, onun niçin kendilerine verildiğini düşünmedikleri için hiçbir şey anlayamazlar. La yefkahune biha. Hiçbir şey anlayamazlar. Devam ediyor. Ve lehum a'yunun. Onların iki tane gözleri vardır ama bu gözlerin niçin kendilerine verildiğini, bu gözlerin hikmetinin ne olduğunu düşünmedikleri için la yubsirune biha, hak ve hakikati göremezler. Göz, bakın iki tane gözümüz var. Hiç unutmam bu ayet-i kerimeden aldığım bir hikmet ile, belki daha evvel de söylemişimizdir, muhtelif vaazlarımızda nakletmişizdir ama yeri geldikçe söyleyeyim onu da. Buradan aldığımız hikmet ile çok ehemmiyetli iki devlet memuru kardeşimizi düşündürmüştük. Biraz sonra arz edeyim onu da. Velehum azanun. Onların iki tane kulakları vardır diyor. Herkes gibi onların da kulakları var. Kimin? Onlar dediği dinsizler, ateistler. Allah ve ahirete inanmıyorum diyenler. Geçen de anlatmıştım bunlarda. Şu anda bunlardan hayli kabarık insan var Türkiye'de. Allah'a ve ahirete inanmadığını söyleyen bir sürü hayvandan daha aşağılık gazeteciler var Türkiye'de. Allah'ın anlattığı, şu ayetlerde anlattığı kişiler dolu. Her gün bu yazarlar, her gün bu gazeteciler Türkiye'de yazı yazıyorlar, okuyuculara, millete hitap ediyorlar ve ellerinden gelen bütün gayretlerini dinsizlik namına sarf ediyorlar.
Türkiye'de şu anda korkunç derecede sektörler var, rektörler var, dekanlar var, bakanlar var, gazeteciler var, yazarlar, tiyatrocular, sinemacılar ve af buyurun kerhaneciler var. Hepsi birden Türkiye'nin vallahi dinsiz olmasını istiyorlar. Dinsiz olmasını. Bir dinsiz, diğer insanların da dinsiz olmasını istiyor. Böyle bir istekle hızlı bir tempoyla çalışıyorlar. Ve lehum azanun, bu dinsizlerin herkes gibi kulakları var. Bakın kulakları var. La yesme'une biha, bir gün olsun ezan-ı Muhammed'i işitmezler. Bakın ezan, hakkın sesini duymazlar diyor. İşte ayetin devamında ülaike kel en'am, işte onlar çayırlarda, bayırlarda, otlaklarda, meralarda, yaylalarda otlayan iki dört bacaklı hayvanların ta kendileridir. Belhum edallü, belki aksine o hayvanlardan daha sapıktırlar. Sapık. Evet. Ülaike humul gafilun. Tam gafil olanların ta kendileri bunlardır. Gafil. İşin sonundan haberler yok bu adamların. Gafil demek işin sonundan haberi yok. Böyle gelirler. İsmi yayılmış, ismi duyulmuş bir hoca felakete uğramıştır. Her taraftan gelirler. Bir kere ismin çıktı mı canın çıktı senin. Adın çıktı mı canın çıktı. Geçenlerde dediğim epey oluyor. Gecenin saat 2.30'u. Gece ya saat 2.30. Yatmışsın tabii, sabah namazına kalkacaksın. Öyle acılı telefon çaldı ki böyle gecenin sessizliğinde telefonun sesi de çok şiddetli oluyor. Telefon çaldı, aldım. Esselamu aleyküm hocam. Bir adam telefonda. Gece saat 2.30. Buyurun dedim kardeşim, hayırdır, yangın mangın mı var? Yok hocam dedi, Allah razı olsun dedi. Bir rüya gördüm de sıcağı sıcağına sorayım dedim. Hayvan oğlu hayvan ya. Ulan bu saatte rüya sorulur mu? Ama hocasın ya işte, adın da çıkmış. Ne uyuyabilirsin, ne oturabilirsin. Ben çocuklarımın yüzünü göremiyorum. Gelen geliyor, götüren götürüyor. Kızdım mızdım ya, gözümün çapağını siliyorum, ne rüyası be?
İmam-ı Azam da tabii rahmetullahi aleyh, her taraftan gelenler var. Bir heyet çıkıp geliyor karşısına. Siz kimlersiniz diyor Hazreti Ebu Hanife. Diyorlar ki biz ateist, Allah tanımayanlarız. Aynen böyle yani. Şimdi de var. Hiçbir şey değişmiş değildir yani. Kıyamete kadar olacak, merak etmeyin. Biz Allah mallah tanımayanlardanız diyorlar. E peki derdiniz ne babam? Bir şey soracağız size. Sen imamsın, hocasın diyorlar. Duyduk, işittik. E buyurun, ne soracaksınız? Müslümanlar öldükten sonra dirilmek var diyorlar, öyle mi? Evet diyor tabi. Vel ba'su ba'del mevti hakkun var ya amentünün sonunda. Vel ba'su ba'del mevti, öldükten sonra dirilmek hakkun haktır, olacaktır. Ve arkasından hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Şehadeti de basıyoruz yani. Şehadet ederiz ki tamam bu iş böyledir. Amenna. Peki diyor, dirildikten sonra hesap gününde herkes hayatın hesabını verecek diyorsunuz öyle mi? Amenna diyor. Tabii. Hesabını verdikten sonra kimi insanlar cehenneme, kimi insanlar cennete gidecek diyorsunuz öyle mi? Amenna. Ve naru hakkun vel cennetu hakkun ve sıratu hakkun var tam. Evet, cennete gidenler cennette her ne isterlerse yiyecek, içecek ama tuvalete çıkmayacak diyorsunuz öyle mi? Amenna diyor Ebu Hanife. Her ne isterse yiyecek, içecek cennetteki insanlar, fakat küçük abdestlere çıkmayacak, büyük abdestlere çıkmayacak. Tuvalet yok. Hiç böyle şey olur mu diyor bu ateistler, Allahsızlar. Böyle şeye inanmak diyorlar, ayıptır yahu, akıl almaz, fikir almaz, böyle şey olmaz. Nasıl inanırsınız? Nasıl böyle şey olabilir diye İmam-ı Azam'ın karşısında isyan ediyorlar. Diyor ki kardeşler, size diyor bunun cevabını vereceğim ama şöyle insan gibi dinleyin yahu diyor. Dinleyin. Onları sükunete davet ediyor ve anlatıyor. Diyor ki bunun cevabını daha ahirete gitmeden dünyadayken versem kabul eder misiniz? Adamlar hayda diyorlar ya, gülünçlük üstüne gülünçlük. Hiç dünyada böyle şey olur mu? Ve devam ediyor. Diyor ki siz dünyaya gelmeden evvel neredeydiniz? Diyorlar ki anamızın karnındaydık. Ha şöyle keratalar. Nerede olacaksınız başka zaten? İlahi nizam böyle. Peki ananızın karnında, rahminde kaç ay kaldınız diye soruyor Ebu Hanife. Diyorlar tam 9 ay kaldık. Ya az bir zaman değil. Peki ana rahminde bu 9 ay zaman içinde Canlı mıydınız, cansız mı? Diyorlar ki ya böyle soru olur mu? Tabii canlıydık. Canlı olmasak buraya gelin. Peki canlı kalmak için yiyip içmek şart mıdır değil midir diyor Ebu Hanife. Şarttır diyorlar. Ha demek siz ana rahminde yemiş içmişsiniz öyle mi? Evet evet diyorlar. Peki tuvaletiniz nereye çıkıyordunuz diye soruyor. Adamlar hiç düşünmemişler. Bak düşünmenin önemini ayet bunu anlatıyor yani. Ulan hakikaten doğru diyorlar ya, tuvalet, ana rahminde tuvalet olmaz. Bir de diyorlar, bire hayvan kardeşler diyor. Bak ana rahminde bile tuvalet olmayan bir yer Allah yaratmış. Cennette niye tuvalet olsun? Niye mümkün olmasın bu hadise? Hemen Ebu Hanife'nin önünde kelime-i şehadet getirip iman ediyorlar. Demek ki Müslümanlar dinsiz adamın el